Hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Yağmurlar nedeniyle, hava şartları nedeniyle video çekemiyorum. Aslında çekmek istiyorum ama olmuyor. Bir iki günde zaten kırgındım. Hatta iki gün önce burada olay oldu. Yine video çekemedim. Zaten geç geldim olay yerine de. Şimdi bana anlatılarını anlatacağım size. Ben buradan üç gün önce falan çarşıdaydım. Hani bizim arabayla uğraşıyordum. Arabanın işte eksiklerini tamamlamaya çalışıyoruz. Sigortayı falan hallettirdim. Muayeneden gününü aldık Semih'le. Tabii o gün de çarşıda takıldım. Alışveriş falan yaptım. Semih beni bırakacaktı. Şu araba geçsin de. Çavuş! Semih beni bırakacaktı falan derken ben geç kaldım. Ondan sonra da saat işte on gibi bana bir haber geldi. Dediler ki işte senin çavuşla haydut buradan yaklaşık bir buçuk kilometre, bir kilometre, belki bir kilometre mesafede dört tane kurdu kovalarken görmüşler. Ondan sonra aynı zamanda da bu dört kurt şimdi bizim burada güdüm oluyor. Yani bu havada bile güdüme çıkıyorlar. Çünkü bizim burada en fazla koyun bu yörede otuz gün falan kapalı kalıyor. Ağır kar yağışlarında falan. Ya da keçi. Neyse adam e, Yusufgil keçisini eve götürüyorlar, sürüsünü. Bir bakıyorlar sürüde eksik var. Ondan sonra aramışlar, bulamamışlar. Sonra akşam traktörle tekrar aramaya çıkmışlar. Saat dokuz buçuk gibi falan. O arada tam o yoldan, yani bizim üst taraftan geliyor geliyorken haydutla çavuşu kurtları kovalarken görmüşler. Ondan sonra da yaralı, işte keçi yaralı şu an. Ama kurtardık. Ben bir kısmını burada paylaşayım. Sonra ben panik oldum. Direkt eve geldim. Lan dedim nasıl oluyor? Hani burada olsa yakınımızda anlayacağım ama bir kilometreden siz kokuyu nasıl aldınız? Buradan gece nasıl gittiniz? Ben şaşırdım. Hani bu kadar beklemiyordum. Sonra işte Yusufgil'le sordum tabii. Panik halinde geldim ben akşam buraya. Olayı işte dinledim onlardan. Onlar da keçiyi orada buluyor. Ben buradayım diye benim yanıma geliyorlar ama ben de burada yoktum. Çarşıdayım. Yani enteresan böyle bir olay yaşadık. Ortada bir video kaydı yok. Sade görgü tanıkları var. İki kişi, iki çocuk. Bir tane de yaralı bir keçi var. Boğazdan yaralanmış, bir de yelin kısmından. Yani köpekler tahminime göre iki dakika geç gitseler oraya, kurt, kurtlar yemişti o keçiyi. Neyse işte sağ olsun teşekkür falan ettiler bana.
Ya ben de böyle şaşırdığım bir olay yaşadık. Dedim çocuklara video niye çekmediniz diye. Abi dedi iki saniyede oldu. Yani şu şimdi bu taraf ya, bu orman kısmından yüksek bir yerde. Olay yerine gitmek istemiyorum şu an. Çünkü yağmur var. Yürümek istemiyorum. Araç olsa gideceğim olay yerine. Kurtlar or tepeden iki metre tepeden atlıyor. Üçü kaçıyor. Ondan sonra köpekler de arkasından kovalıyor. Yani köpekler dedim çavuşla haydut. Yani iki saniyelik bir olay görebilmişler. Zaten ondan sonra hemen keçiyi buluyorlar. Tam köpeklerin, kurtların çıktığı lokasyonda da keçiyi yaralı buluyorlar. Buraya getiriyorlar. Ben de işte geldim baktım, harbiden keçinin tam boğazı altında iki diş izi var. Ensesinde bir diş izi var. Bir de yeleni hafif parçalanmış. Ben geldim sonra tekrar çavuş ve haydutla çok gurur duydum. Lan nasıl bildiniz lan? Bu anlattığım gerçek bir hikaye. Olaya ben şahit değilim. Ben görmedim. Komşularımızın çocukları görmüş. Yani keçisini arayan çocukla bizim Arif Yağız görmüş olayı. Onlarla da daha sonra görüşeceğim. Yani olayı daha detaylı onlara sorup dinleyeceğim. Benim anlayabildiğim bu kadar. Buraya da gelmiyorlar iki gündür. Çünkü ormanda odun çekme günü. İki gün boyunca odun çekiliyor. <clears throat> Yani <clears throat> orman müsaade etmiş. Köylüler iki gün boyunca düşen işte dal parçaları bilmem ne onları topluyorlar. Yoğunluk var. Hikayeyi onlardan dinleyeceğiz. Keçinin durumu iyiymiş. Yani hala yaşıyormuş dün aradığımda. Yaşıyor dediler. Yani şaşırdım kaldım gerçekten. Kurt falan boğamamışlar. Ben gittim. Akşam geldim, olayı dinledim. Yere gittim. Arıyorum. Kan izleri gördüm. Keçinin kan düştüğü, yani keçinin çocukları bulduğu yerde kan var. Köpekler deli gibi koşturmuş orada. Sonra ben tekrar köpeklerle gittim. Eğer kurt falan boğdularsa bakayım dedim, hani bulurum. Çünkü ben olaydan bir buçuk saat sonra geliyorum. Baktım köpeklerle tekrar oraya gittim. Köpekler oraya gidince yine hareketlenmeye başladılar ama herhangi bir ölü kurda falan rastlamadım. Köpeklerde de öyle bir yara yok. Enteresan bir şekilde. Böyle bir olay yaşadık. Bunu videoya detaylı çekmek bile istemedim çünkü elimizde yine bir delil yok. Görgü tanığından başka. Hava şu an yağmur durdu. iki üç gündür inanılmaz yağmurlar vardı. Şimdi enteresan bir şey oldu.
Buraya keçinin görüntüsünü de paylaşayım. Instagram'da paylaştım olay gecesi. Yani keçi bizim keçimiz kesinlikle değil. Komşunun keçisi. Ya burada anlatmaya çalıştım. Bizim köpekler zaten bunları yapabiliyor. Onu ben biliyorum. Delilli, ispatlı ama enteresan yanı gece akşam burada yatan köpek orada o kokuyu nasıl alıyor? Yani bir kilometre var. Ta tepede oluyor. Yani tepe bir kilometreye gidip o keçiyi, o kurdu orada keçiyi vermiyor ve kurtları kovalıyorlar. Çok enteresan yani. Ben bu durumu Birol'la da konuştum. Dedim bro böyle böyle olay geldi. Birol bile inanamıyor yani. Ben dedim vallahi bro ben uydurmuyorum bunu. Komşularımız söylüyor, çocuklar söylüyor. Enteresan ya. Demek ki buradan kokuyu nasıl alıp gittiler? Acaba kurtlar buradan mı geçti? Keçiyi nasıl tesadüf merada kalıyor? Bazen böyle oluyor. Keçi merada kalıyor arkadaşlar. Arkada takılı kalıyor. Sonra eve bir varıyor adam, keçi eksik. Neyse şimdi size sürpriz bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz bizim bir guk tavuğumuz vardı. Civciv çıkarttı bir gün. Onları daha kontrol etmedim. Çıkarttığını gördüm ama hani videoda detaylı bakmadım. Normalde buraya da girmiyorum. Çünkü burada hep virüslü köpekler durdu. Aslında sakıncalı ama gireceğim. Sırf video için hemen ayaklarımı falan dezenfekte edeceğim. Krallar siz bir durun. Çek. Şurayı bir kapatayım. Hem bakalım kaç civciv çıkmış, kaç tane var. Şuraya da onlara şey ıslattım. Böyle yumuşattım ki paleti, bir lambayı açacağım. Gel babam bir bakalım ciciklerine. Ha babam, ha, hepsi çıktı mı? Oba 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 maşallah. Kaç tane hepsi çıkmış. Şunları bir atalım. Dur dur dur. Abi maşallah iyi çıkartmış ha. Dur dur dur. Vallahi boş yumurta göremiyorum. Aa bir tane var. Şu var boş. Bu var. Bir, iki. Dur dur. Vallahi kaç tane çıkartmış bir bakayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane çıkartmış. Şu an bir tane daha var oradan yok. Babam gel. Bak size burada mama hazırladım ha. Ah.
Gel. Gel yiyin hadi, anneniz öğretsin size. Maşallah ya. Bu tavuk benim için özel bir tavuk. Yani bu gerçekten çok ırkı çok güzel. Ya bunlar biliyorsunuz Hint tavukları, Hint horozları. Bunlar dövüş için kullanıyorlar ama ben tabii dövüş kısmıyla uğraşmıyorum. Sade ırkı güzel diye hevesim oldu. Bayağı da yavru çıkartmış. Yalnız şunlar acaba çıkar mı ki ya? Merak ettim de çıksa çıkardı herhalde. Şu hafif, şu ağır ama. İçinde acaba ölüp kaldı mı ki? Açsam mı açmasam mı? Bir dakika. Vallahi bilmiyorum, açayım mı? Şunu bir açıp bakacağım. Civciv oluşmuş ama çıkamamış. Aha. Çok da midem bulan. Aa, yok, olacak gibi değil. Bunlar iptal. Dostlar mırmır da geldi bak. Mırmır da merak etti olayı. Vallahi burada çok gezmek istemiyorum. Çok durmak da istemiyorum. Çünkü buralara yağmur bu bulaşmadı. Yani burada virüs hala canlı kalır. Ya Mırmır sen niye girdin? Çık. Çık çık babam çık. Maşallah civcivlerimiz çok güzel çıktı. on dört tane saydım. Bunlar ne yap edip yaşatmam lazım çünkü bunlar ırkı çok iyi. Ve kendime oradan damızlık kadrosu kuracağım. Almaya kalktığınız zaman pahalı, iyi bir horoz şu an almaya kalkın. Yani on bin T L, beş bin T L. Çok da pahalı değil, çok da ucuz değil ama almak lazım. Yani şurada su var. Şimdi bu virüs çok sulu yerde hayatta kalamıyor. Ben ona dikkat ettim. Yani minimuma düşürüyor. Ama siz direkt o virüsten gidip yavruların yanına giderseniz oradaki virüs direkt yavruların yanına bulaşır. Aşıları falan var ama olsun. Vay çavuş aslanım lan, nasıl kovaladınız lan o kurtları? Ya video olmamasına çok canım, moralim bozuldu ama çocuklar da panik olmuş. Traktörün içinden görmüşler. Tam bak enteresan ha, çocuklar keçiyi arıyor. Bu arada birazdan onlar da geliyor. Görenler şimdi beni aradı.
Arif Yaz dedi geleceğiz dedi birazdan. Ondan da dinleriz hikayeyi. Videoya eklerim. İnşallah yağmur tabi şey yapmaz. Ama benim duyduğum, benim anladığım onların dediğine göre traktörle tam o yukarıya giriyorlar. Köyün girişinden bizim bu yola giriyorlar. Ta yukarıdan yaklaşık üç yüz dört yüz metre sonra beş yüz metre sonra mı ne? Bir anda kurt görüyor. Yoldan atlıyor. Yani bu yoldan bu taraftan karşıya atlarken yoldan görüyor. Bir bakıyor ikinci, üçüncü derken köpekler de peşinde. Yani bu gerçekten büyük bir şey arkadaşlar. Bunu yapabilmeleri. Her köpeğin buradan çıkıp kendi başına gidip oradaki kurtları kovalaması kolay işler değil. Ama işte kötü yani delilimizin olmaması. Ama Allah'tan benim haricimde şahitler var. Yani tutup da çocuklara zaten kardeşim hadi yalan söyleyin diyecek halim yok. Adamın bütün babası geldi. Bütün köy buraya geldi keçiyi almaya. Bu arada bizim koyunlar nerede ya? Koyunların da boyunda G P S yok. İnşallah çok uzağa gitmemişlerdir. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Haydut'la Çavuş birbirlerine bir tık daha fazla bağlanmaya başladı. Şşt, hey Çina sus. Haydut'la Çavuş bir tık daha böyle birbirlerine artık çok iyi kollamaya, çok iyi takım olmaya başladı. Yani ikisi bir çok iyi hareket ediyor. Eskisi kadar çok birbirlerine dominantlık yapmıyorlar. Bak video çekeceğim de var ya bu, bu bağırıyor bu. Videoyu görünce yapıyor. Başka zaman yapmıyor. Neyse ya, kış ortasında bakın. Aralıkta civciv çıkarttık. Bak önceden Çavuş Haydut'la bu kadar samimi olmuyordu. Ama şimdi Çavuş onunla daha samimi, daha şey. Haydut da bir tık daha az tepki veriyor. Çünkü niye? Artık Çavuş onun liderliğini kabul etti. Baktı iki yıldır, iki buçuk yıldır beraber yaşıyorlar burada. Hiçbir şey, iki buçuk yıl oldu herhalde şu an. Şu Arif Yazgil gelirse iyi olur. Bir de hikayeyi onlardan dinleyeyim. Asıl hikaye yani keçinin sahibi Yusuf var. İkisinin de burada olması lazım aslında. Onlardan dinlesek daha güzel olur. Çünkü bir kişinin eksiğini bir kişi tamamlar. Çünkü çocuklar da heyecanlıydı o gün. E ben de heyecanlıydım. Ben inanamadım. Lan dedim nasıl oluyor yani ya? Şurada olsa inanacağım olaya. Hani belki şurada bir beş yüz metre ileride olsa inanacağım ama bir kilometre var arkadaşlar. Yani benim bile inanmam biraz zor oluyor. Şimdi ada dişimiz biliyorsunuz Rambo ile eşleşti ama hala yüzde yüz hamileliğine karar veremedim. Gel babam gel. Dur dur dur.
Şşt. Memeleri de biraz salmaya başladı ama şu an yani otuz beş günlük falan oldu. Bak yemekte yine dominantlık yapıyorlar birbirlerine. Ceyla dur. Su dişimizin Şşt. Su suda hamilelik sezdim yani, var hamilelik var. Suyun yavruları dostlar benim için özel yavrular. Kendime buradan güzel boz, inşallah güzel boz karabaş boz yavruları çavuşla suyun altından kendime güzel damızlık ayıracağım. Ben boz kangalı çok seviyorum. Zaten doğru renk de o. Artı suyun tipi çok güzel. Suyun soy hattı da çok güzel. O yüzden kesin tutacağım. Haydut. Lan oğlum siz çok çok güzel hayvanlarsınız lan. Vallahi arkadaşlar böyle köpeklerim olduğu için çok gurur duyuyorum ya. Gerçekten var ya, yaptıkları büyük bir şey. İşte ama her şeyde videoya yakalanmıyor. Zaten o gün video yakalanma şansı yok ki. Ben o saatlerde hep evde olurum. Yatarım, uyurum, oyun oynarım, muhabbet ederim. Yani saat dokuz onda kış ortası gidip zaten köpeklerle gezmem. Bunu da zaten bakın sıradan köpek çıkıp da evinden oraya gidip kurt kokusu alacak. Ya da orada şimdi akşam geceleri burası çok sessiz ve ıssız oluyor. Sessiz ve ıssız olduğu için mesafeler çok uzak değil ya. Köpekler en ufak sesi, en ufak kokuyu çok rahat alabiliyor. Olay sade koku alması da değil. Cesaret edip buradan çıkıp oraya gitmesi. Çünkü bunlar buradan çıkarken biliyor orada anormal bir şey var, ona göre gidiyor. Bunu da yani her köpeğin yapacağı işler değil arkadaşlar. İşte ben de o yüzden kangalları çok seviyorum. Ya ben çok ırk köpek besledim çocukluğumdan bu yana. yedi yaşından beri köpeklerle içli dışlıyım. Ama gerçekten kangallar bambaşka ya. Bak o yavrular da o çuvalı orada çekiyor. Pişt. Abim bırakın şu çuvalı ya. Ya şunlar da sağ salim bir gitse var ya. Rahatlayacağım. Güvercinlerimi salamıyorum. Çok strese giriyorum ya. Şu an bir erkeğimiz var orada, Haydutoğlu. Onu bir türlü anlaşıp veremedik. Yani üçü de sahiplendirildi. Biri İspanya'ya, ikisi İstanbul, yok başka bir ile gidiyor dişiler. Bir erkek yavru. Normalde şu ana kadar vermiştim ama birkaç günde insanlara cevap veremedim. Bazılarına da fiyat pahalı geliyor. Yani dostum yapacak bir şey yok. Fiyat bu. Yoksa soyu sopu bilmediğiniz, babası dedesi icraat yapmayan köpeğe beşi on alırsınız. Ama önemli olan iyi köpek almak.
Ya bir de benim bir farkım var. Ben burada çoğu hadiseyi gösteriyorum. Kaz da gelmiş bak. Kaz ufaktan da beni takip ediyor. Oğlum sen biraz önce ne güzel yüzüyordun. Şimdi ne anlatıyordum unuttum. Bir şeyler anlatıyordum ama. Enteresan bir şeyle bak, o Ceyla dişi var ya. Çavuş ona hep ilgi gösteriyor ama yani daha yavruları bile var. Kızağına gelmez ama enteresan. Bak suyun memeleri biraz salmış, karnı bir tık büyümüş ama onda iç parazit var. İç parazit de iki üç gün önce getirdim, aldım ama bulamıyorum nereye koydum. Ona acil iç parazit yapmam lazım. Dostlar bu videoyu çok da uzatmayayım. İkinci videoyu da çocuklardan gelince dinleriz. Onların gelmesi bayağı zaman alacak. Bu sefer çok uzun video yüklemesi dert oluyor. Kolay yüklenmiyor. Çünkü benim burada internet bağlantısı şehire göre düşük. üç, üç G çekiyor. üç G'de düşük yüklemede. Şurada bir daha ayağımı yıkayayım. Vallahi şu ana kadar yöntemimiz işe yaradı gibi ha. Bu benzin, su, kışın gelmesi, yağmurların yağması müthiş oldu. Bu arada şuradaki çalılar var ya. Bunları keseceğim hep. Ama ilkbahara doğru bu çalı çırpılar güzelce kesilecek. Çalı çırpı istemiyorum. Yani ben buradan gitsem bile buraya yine gelip masraf yapacağım, emek vereceğim. Çünkü ben bu evi tamamlamak istiyorum. Bu ev tekrar boyanacak. Şu ahşaplar boyanacak, fayans yapılacak. Ee, odaların bütün o eski koltuk takım onlar değişecek. Yani burayla burayı böyle bırakıp gitmeyeceğim. Ama bir kiraya verme durumum var burayı. Kiraya verirsem tabii yine yapabilirim. Yani kiraya verirken bile şu fayansları yaptırırım. Bir iki yıl falan gidelim değil mi Fifi? Biz de biraz şöyle medeniyet görelim be kral. Zorlanıyorum gerçekten ya. Yemeğe ayrı dert, şeyi ayrı dert.
Bıdıklar. Ay bıdıklar sizi. Size bir yaklaşmayayım. İyice bir temizlenin. Baba tırmanmaya başlamış. Bak bak bak. Dur dur dur. Şşt, gel mırmır. Maşallah maşallah. Dostlarım inşallah kaybetmeme, yani az kaldı yirmi sekizine. yirmi sekizini atlatırsak zaten yavrularımızın ölme riskini de atlatacağız. Hadi gel. Aslanın oturuşa bak. Otururken bile abi etrafı dinliyor. Doğayı dinliyor. Kokluyor. Bak burnu hep hareket ediyor. Böyle burnu sürekli nefes alıp veriyor. Kral ya. Kral geri döndü. Kral bir videomuz olsaydı elimizde ne güzel olacaktı be. Sizin ne kadar güzel hayvanlar olduğunuzu kanıtlayacaktım. Ve ne kadar yetenekli olduğunuzu. Bu arada Haydut'un şurada bir dişi kırılmış. Dostlar burada videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.